Yeni güne uyandın. Evet, muhteşem bir gün başladı. Bugün ben kimim? Hangi muhteşem ihtişamlı maceralar beni ve seni bekliyor? Günaydın. Dın dın dın. Yeni güne uyandın. Kimler uyanmış bakayım? <laughs> Merhaba dostlar. Bugünkü sorunuz yine kendin ol macerası sınıfından geldi. Hatta doymadım doymadım. O kadar çok güzel böyle prosesler var ki bu sınıfta beraber bunların hepsinin üzerinden ayrıntılı geçmemiz için ne gerekir? Neler mümkün? Evet. İzin vermek. İzin vermek Access'in araçlarından. Siz ne kadar izin vermelisiniz? Geldi prosesiniz. Gerçekten sahiden diyorum. <laughs> Siz gerçek diyebilirsiniz sadece. İzin vermemin farkındalığımı aşmasına izin vermeyen her şeyi yıkıp yaratımını iptal ediyorum. Şimdi söyleyeceğim Access Consciousness temizleme cümlesi. Right and wrong, good and bad, POD and POC, all 100, shorts, boys, powers, creation, spaces and beyonds. Günaydın Aysel'cim, günaydın. Şimdi bu izin vermek ve farkındalık üzerine biraz konuşayım. Çoğumuz eğer onu algılıyorsam, o her neyse onu algılıyorsam onunla ilgili bir şey yapmak zorundayım. Bu yüzden onun farkındayım diye düşünürsünüz. No, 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 no. Hayır, hayır, hayır. Böyle değil. %98'i size ait değil. Sizin duyularınız çalışıyor ve etraftaki bilgileri topluyorsunuz. Başkalarının ağrıları, başkalarının üzüntüleri, sıkıntıları. Ve şu ara inanılmaz kimle konuşsam bu ara böyle bir enerji var etrafta ve siz onları duyumsuyorsunuz ve onu sizin sanıyorsunuz. O yoğunluğu fark ettiğiniz için. %98'i size ait değil. Evet, bunun eğer size şöyle söyleyeyim, size ait olmadığını fark edersiniz, fark ettiniz, size ait olmadığını Nasıl anlatayım? İzin verirseniz o zaman onu değiştirebilirsiniz. Şöyle üzgünüm dediğinizde o size ait oluyor. Ama onun yerine üzgünlük algılıyorum dediğinizde bu size ait olmuyor. Bu tıpkı şeye benziyor. Yolda giden arabaların hepsini görüyorsunuz, duyuyorsunuz ve benim, benim, benim deyip onların peşinden koşmak gibi. Ya da sokakta birileri sohbet ediyorken o sohbette senin de olman, herkesin sohbetine burnunu sokarsan ne olur? İşte aslında sizler farkındasınız. Etraftaki arabaları ve sohbetleri. Bunun gibi. Ağrıları, üzüntüleri, korkuları, kaygıları ya da işte bu ara birçok arkadaşım, ben de dahil, geçen gün böyle bir şey yine oldu. Bana ait sanıyorum. Değil, değil. <laughs> Sadece farkındayım. Sadece farkındayım. Ve benim sanıyorum. O kadar yoğun ki o. Değil dostum. Değil. Burada bir proses daha var. Çok güzel. Onu da mı versem? Kendine o sınıfına gelin ya. <laughs> Ben bir açarsam. <laughs> Bir açarsam. <laughs> Bu kime ait, bu kime ait? <clears throat> Burada kendimi durdurduğum her yeri pop pot. Kendi o sınıfını hadi tarih bildireyim. Yeni yılda <clears throat> kendimiz olalım. Yeni yılda yeni maceraya başlayalım. Kendimizle başlayalım. Yeni yılın ilk haftası ben bunu yapıyorum. 2025'ten bahsediyorum. Bu videoyu sonra izliyorsan. <laughs> Ama sen hangi tarihte bunu izliyorsan yine bize ulaş. Bir şeyler vardır yine beraber yapabileceğimiz. Bunu da ben soru kartına yazayım. Şimdi buradan okuyayım. Şöyle başlayayım. Sonra devam edeyim. Kendi gerçekten sahiden. Bunu mu okuyayım? O kadar güzel prosesler var ki. Hangisini okuyayım? Kendi realitenizin bir faktörü olarak izin vermeyi elimine eden, toplam önemsemeye, toplam kurtarmaya ve kişilere toplam inanmaya sahip olmak hakkında neyi bu kadar hayati, değerli ve gerçek kıldınız?
Bununla ilgili her şeyi alayını <laughs> gazilyon kez yıkıp yaratımını iptal eder misiniz lütfen? Evet. Right and wrong, good and bad, POD and POC, all 100, shorts, boys, power, creations, daisies and beyonds. Akşamları 30x30 yapıyoruz. Temizleme cümlesini yardırıyoruz. <laughs> Bir tane proses seçiyoruz ve onun üzerine ya da herkes hangi sıkışıklığı yaşıyorsa ya da neyi değiştirmek, dönüştürmek istiyorsa onu alıyor enerji alanına ve onu hep birlikte temizliyoruz. Ücretsizdir. Ya global hediyelendirmede ya da kafa dengi ücretsiz gruplarımızda olmanız kafi. Şimdilik sadece bunlara yeni grup açtık dün akşam. Çünkü çok <laughs> fazla oldu. Diğer gruplarda paylaşıyoruz, paylaşıyoruz, paylaşıyoruz. Diğer taraflardaki etkinlikleri sabote eder olduk kendi kendimize. <laughs> Bundan daha iyi nasıl olur? Seçiyorsan akşam buluşuyoruz. Ve kendi rol sınıfında. Şimdi İstanbul'dayım. Hey İstanbul. <laughs> İstanbul'dayım. Cuma akşamı Nilgün'ün Tea Time'ı var. Ev sahipliği bana yaptı. Sizlerle buluşacağız o akşam. 6 ile 8 arası Bakırköy Galleria. Ezberledim bak İstanbul'unuzu da. <laughs> Pazar günü de Bars var. Sakın sen gelme. Bir arkadaşım varsa onu gönder. <laughs> O gelsin. Artık her ay İstanbul'dayım. Ve İzmir'deyim. Ve senin olduğun yerdeyim. Birlikte neler mümkün? Kolaylık, neşe ve ihtişamla. Eğer seçiyorsan akşama bize katıl. Muhteşem bir gün seni bekliyor. Muhteşem mucizeler seni bekliyor. Hadi tadını çıkar. Kapatamadım. <laughs> Ayrılamıyoruz. Evet.